Birçok güzelliğe şahit oldum. Şükürler olsun. Ama bugün artık sosyal medya çok yoğun kullanılıyor. Çok fazlaca bilgi kirliliği olmaya başladı. Çok fazlaca kopyala yapıştır olmaya başladı ve gerçekten yardıma ihtiyacı olan birçok insanın kafası karışmaya başladı. Bunu nereden biliyorum? Beni arayıp, derdini anlatıp kafasının karışıklığını söyleyen kişilerden biliyorum. O zaman dedim ben bu 14 yıllık, 15 yıllık birikimimi şöyle bir arzu edenlerle bir paylaşayım. Hani benim durduğum, gördüğüm pencereden bir de siz beni dinleyin istedim. Bu sebeple bu akşam birlikteyiz. Tabii bu kadar yılın birikimi var, tecrübesi var. Nereden konuya başlarım inanın bilmiyorum. Kozmik enerjiyi anlatırım. <laughs> O benim zaten <laughs> sürekli yaptığım şey. Fakat biz insan olarak niye bu terapilere ya da birinin desteğine ihtiyaç duyuyoruz? Bizim derdimiz ne? Bunu biraz size anlatmak istiyorum. Kendinize giden o doğru yolu nasıl bulursunuz? Bunu anlatmak istiyorum. Çünkü bu yolculukta gerçekten rehbersiz yola çıkılmıyor. Rehbersiz yola çıktığımızda yolculukta biraz dip yapabiliyoruz. Çünkü çareyi hep karşı taraftan bekliyoruz, hep başkasından umut ediyoruz. Bu en büyük hatamız. Biz kendimizi ancak şifalandırabiliriz, ancak biz bize dokunabiliriz. Bunu hala görmeyen, fark etmeyen çok insan var. Benim bu akşam aslında sizler aracılığıyla kozmik bilince vereceğim, evrene vereceğim mesaj bu olacak. Sizlerin her biri burada duyduğu her şeyi bilin ki ortak bilinçle yayacaksınız. Bir kişi 1000 kişiyi etkileyebiliyor. Bir kişinin bildiği şey, 1000 kişinin bildiği şey oluyor. Biliyorsunuz bunu. Kelebek etkisi. Birimizin bildiği doğru bir bilgi birçok kişiye anında ulaşıyor. Şey gibi, virüs gibi dağıtılıyor bilgi. Biz insanoğlu olarak binlerce yıldır aldatıldık arkadaşlar. Eski binlerce yıllık bilgi bize anlatıldığı, atalardan bize geçe geçe bizim korkuya dayalı, hiçbir işe yaramayan, güçsüz, ancak savaşırsa kazanabilir.
Sevgiden uzak, savaşmaya dayalı, korkuya dayalı bir bilinçle yetiştirildik. Artık bu devir bitti. Dünya çok büyük bir değişim içinde. Bunu her yerde duyuyorsunuz, her yerde dinliyorsunuz. Çok büyük bir değişime girdik. 2012 yılında başladı aslında bu değişim. Ama 2020'de artık start tamamen verildi. Hani değişin, değişmezseniz canınız yanar denen o bilgi 2020 itibariyle hepimizin, tüm dünya insanlığının silkelenmesine neden oldu. Hepimiz kendi içimize döndük, hepimiz biz ne yapıyoruz dedik. Korkuya dayalı bir sürü anlar yaşadık, depresyona girdik. Bütün alışkanlıklarımızdan vazgeçtik. Gezemedik, sarılamadık, kucaklaşamadık. İletişim, fiziki iletişimden uzak kaldık. Hepimiz çok bunaldık. Hepimiz eski normal yaşamlarımızı çok özledik. Ama ben şu inançtayım. O hale çok fazla kısa bir zamanda maalesef dönemeyeceğiz. Daha çok yolumuz var. Daha çok şey öğreneceğiz. Yeni bilimde bize öğretilen o evrim teorisi çürütüldü. Duyan var mı bilmiyorum ama ben gene de tekrar edeyim, duymayanlar olabilir diye. Biz maymundan insana doğru evrilmedik. 200 bin yıl önce bulunan bir bebek iskeleti, mumyası, DNA testine tabi tutuluyor. Bugünkü insanın DNA'sıyla aynı olduğu görülüyor. 200 bin yıl önce bir şey olmuş. Artık buna Big Bang mı dersiniz, <laughs> ne dersiniz değil. Bir şey olmuş ve bizim şu mevcut insan türü o zaman ortaya çıkmış. Dolayısıyla bizim tespit edilmiş bir 2 numaralı kromozom, bir 7 numaralı kromozom. Duymuş muydunuz bunu hiç? 2 numaralı kromozom bizim neokorteksimizi oluşturuyor. 7 numaralı kromozom konuşmamızı, şarkı söylememizi, iletişimimizi sağlıyor. 2 numaralı kromozomun oluşturduğu neokorteksin içinde bir şey daha bulunuyor.
2018 yılında bilim adamları bulmuş bunu. Beyni inceliyorlar, insan beynini. Kuş burnuna benzediği için, bayağı bildiğimiz kuşun burnuna benzediği için kuş burnu nöronu diyorlar ona. Bu nöron ne yapıyor biliyor musunuz? Bizim kozmik bilinçle bağlantı kurmamızı sağlıyor. Başka bilinçlerle bağlantı kurmamızı sağlıyor. Birbirimizle konuşmasak da iletişim kurmamızı sağlıyor. İnsanı ayıran en güzel özellik bu. Geçmiş yaşamlarla, binlerce yıl önceyle de iletişim kurmamızı sağlayan bir nörona sahibiz. Ne kadar büyük, ne kadar güzel bir şey. Ve hala inceliyorlar. Hala insan beynini, insanı inceliyorlar. Bizim kendimize soracağımız en büyük soru, ben kimim olmalı? Ben kimim? Bu sorunun sonucunda kim olduğunu biliyorsan gücüne de sahip çıkarsın diyor bir bilim adamı. Çok güzel bir soru. Ben kimim? O bana binlerce yıl önce söylenen güçsüz, aciz, korkuya dayalı yetiştirilmiş biri miyim? Yoksa benim içimde çok büyük bir güç var, ben o gücü kullanabilir miyim? Gene duymuşsunuzdur plasebo etkisini. Yani içinde sadece su olan veya bir şeker, glikoz olan bir tableti bu seni kurtaracak olan ilaç denip hastaya verildiğinde %100 iyileşen bir sürü insan var. Yapılan bir sürü çalışmalarda bu tespit edilmiş. Bu da bizim beyin gücümüzü ortaya koyuyor. İşte çok büyük ağrılarla doktora başvurup aslında bunun psikolojik olduğunu gören doktorlar bu testi de yapıyorlar. Ameliyatla bir kitle var, onu alacağız ve ağrın bitecek diyorlar. Sahte bir ameliyat yapıyorlar, minik bir kesik atıyorlar. Ameliyattan çıkıyor göya, hafif bir narkozla uyutup ameliyatın çok başarılı oldu, kitleyi aldık diyorlar ve %100 iyileşiyor. Onu iyileştiren kim? Bilinci. Dolayısıyla biz ne düşünüyorsak, neye inanıyorsak onu yaşıyoruz. Yani kendi yaratımımızı yaşıyoruz. Geçen gene bir epey oldu bir bilgi duydum. Yani beni çok etkiledi. Cebimden günlerdir o kağıdı çıkarmadım. Dönüp dönüp baktım. DNA'nın şifresi çözülmüş.
DNA'nın şifresini çözmüşler. DNA'daki bize verilen mesajı çözmüşler. İbranice sözcüklerden yola çıkarak DNA'nın oluşumunun kodundaki şifreyi çözmüşler. Ne diyor biliyor musunuz? Sen, yani ben bedenimdeki sonsuz Tanrıyım. Ne büyük laf. Hani sonsuz demiyor da o. Ben Türkçeleştiriyorum. <laughs> Bedendeki sonsuz Tanrısın. Bu ne demek? Bizim varlığımız, biz Tanrı diyebiliriz, Allah diyebiliriz, ışık diyebiliriz. Onunla aynı. Çünkü onun yarattığı kullarız. Peki öyleyse biz niye bu kadar aciz olduğumuzu düşünüyoruz? Neden bu kadar aciz olduğumuzu düşündürtmüşler bize? Kozmik bilinç ışıktan yaratılmış. Bu ışık saf proton ve elektron arkadaşlar. Mutlaka biliyorsunuzdur. Gene tekrar <laughs> ediyorum. Bilmeyenler de belki yeni duyacak. İnsanlar karbon temelli proton ve elektrondan, o sonsuz ışıktan yaratılmış. Ben 2020 yılında çok fazlaca eğitime katıldım. 2020'ye kadar da çok fazlaca eğitime katıldım ama genelde kendimi beslemek yerine işte eğitimini verdiğim öğrencilerimi desteklemek, onlara öğrendiğim her bilgiyi aktarmak adına zaman geçirdim. İşte eğitimler vererek, terapiler yaparak dolu dolu bir 14 yıl yaşadım. 2020'de ben ne yapıyorumu anlamak için, hani tam böyle kavrayabilmek adına, bilimsel bir yere oturtmak adına çok emek verdim. Şimdi net biliyorum ne yaptığımı. Kim olduğumu da biliyorum, ne yaptığımı da biliyorum. Bu yüzden bugün bunları biraz paylaşmak istedim. Daha sonra kozmik enerjiye geçeceğim. Evrende her şey salınım halinde biliyorsunuz. Fizik okuyanlar bilir, mutlaka duymuşsunuzdur. Salınım halinde olan her şeyin de bir frekansı var. Yani canlı ya da cansız hiç fark etmiyor. Her şeyin bir frekansı var. Her şey titreşiyor ve her şey ışık. O kristal taşlar, işte benim masamda bir tane var. Selenit taşı, melek taşı. Bu canlı.
Silikon temelli olduğu için bunlar ölümsüz. Milyarlarca yıl yaşıyor. Yani şu elimde tuttuğum selenit taşı milyarlarca yıllık kozmik bilincin bilgisine sahip. O yüzden kristalleri çok seviyoruz. Kristaller hep çeker bizi. Bunu elime aldığımda, bunu tuttuğumda bana bütün bilgisini aktarıyor. Kozmik bilincin bütün bilgisi bana bu taşla akıyor. Kristal taş aldığınızda, işte bir kristal taş mağazasına girdiğinizde bir şey sizi çeker. Onu alırsınız, ondan ayrılamazsınız. Aslında oradan size gelen bir bilgi vardır. Kristal taşların şifası da böyle olur. İhtiyacımız olan bilgiyi bize onlar aktarırlar. Yeri gelmişken söyleyeyim, mutlaka bilgisayarlarınızın yanında veya boynunuzda veya cebinizde kuvars kristali taşıyın. Kuvars kristali elektromanyetik alanınızı dengeler. Mutlaka evinizde kuvars kristali olsun, gül kuvars olabilir. Yani gerçek kristal olsun. Manyetik alanınızı dengeleyen, o manyetik alanımızın kirliliğini dengeleyen çok güzel bizim yardımcılarımız onlar. Manyetik alanımız bozulduğunda hastalıklar oluyor biliyorsunuz. Evet, yaşam varsa iletişim vardır. İletişimin olması için bir kişiye daha ihtiyaç var, değil mi? Yani dualite olmalı. Biz üçüncü boyutta, zaman boyutunda, madde boyutunda iletişim kurarak tecrübe ediniyoruz. Yani bilgi topluyoruz. Uzay ve zamanın arasındaki bilime ölçekler arası iletişim deniyor. Uzayda frekans çok düşüktür. Zaman boyutunda, yani bizim boyutumuzda frekans çok yüksektir. Proton çok yüksek bir frekansa sahiptir ve proton bizim madde halinde bulunmamızı sağlayan sonsuz bir ışık. Elektron da iletişim kurmamızı sağlayan sonsuz bir ışık. Asla yok olmayan, asla sonu gelmeyen stabil bir ışık.
Şimdi biz <clears throat> bu sonsuz ışıkta yaratıldıysak, bu sonsuz ışıkla varsak, o zaman ölüm diye bir şey var mı? Bu sonsuz ışık bizim mevcudiyetimizde, varlığımızdaki tüm yaşam organlarımızda da var. Biz bedende kristal gibiyiz. Yarı kristal varlıklarız. Hatırlayın beden kimyasını. Niye bunu söylediğimi anlarsınız. Biz bu yaşamda deneyim yaşayarak tecrübe sahibi oluyoruz dedik. Bu deneyimleri yaşarken de duygular ve düşüncelerle kendimizi hasta edebiliyoruz. En büyük sorun kendimizle iletişimimizin olmayışı. Biz kendimizle iletişim kuramıyoruz. Kendimizle iletişim kuramayınca başkasıyla da iletişim kurmakta zorlanıyoruz. Yapacağımız en büyük, kendimize yapacağımız en büyük iyilik kendimizle iletişim kurmak. Kendimle iletişim kurmak nasıl bir şey derseniz, herhangi bir sorunumuz olduğunda dönüp bana ne oluyor diye sormaktan geçiyor. Ben bunu neden yaşıyorum? Bu bedenimin bana verdiği geri bildirimde ben ne anlamalıyım? Bana verdiği mesaj nedir diye sormamız gerek. Ama biz hep hastalığı acı çekmek olarak algılıyoruz ve ne yapıyoruz? Baskılıyoruz, onu yok etmeye çalışıyoruz. Her baskıladığımız hastalık bir gün bir başka organı da bozarak bizim karşımıza daha büyük sorunlarla çıkıyor. Yani beden bizi daha çok uyarıyor. Kuantum fiziğini biliyorsunuz. Kuantum fiziğinde, eski Newton fiziğinde her şey maddedir. Enerjiyi yok sayardı. Kuantumda enerjinin var olduğu ve bu enerjinin insan bedenindeki tüm varoluşunda var olduğu tespit edilip bir hücrenin diğer bir hücreyle iletişiminin var olduğunu söylediler. Bu da yeni fizik kanunlarından biri. Hücreler arası iletişim var. Bir ilaç aldığımızda ne diyor? Hatırlayın, yan etkilerini söyler değil mi prospektüsünde?
İşte bu ilacı alırsanız şu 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 yan etkileri olabilir. Beden bir bütün arkadaşlar. Siz mideniz için bir ilaç alırsınız. Mideniz için aldığınız o ilaçtaki kimyasal bilgi midedeki hücreyle tüm bedendeki hücrelere iletilir. O bilgi, o ilacın içindeki enerji tüm hücrelere gider. Yani mideniz için aldığınız bir ilaç böbreğinize dokunabiliyor. İşte sebebi bu. Bedende muhteşem bir iletişim var. O yüzden biz hastalıkları baskılamıyoruz. Hastalığın nedenini kendimizle konuşarak buluyoruz ki bu konuşmanın, bu iletişim bozukluğunun en büyük sebeplerinden biri kendimizi sevmememiz, kendimizi takdir etmeyişimiz, kendimizi yargılayışımız, kendimizi suçlamamız, kendimizi yetersiz buluşumuz. Bunlar nereden geliyor? Çocukluğumuzdan. Benim canım arkadaşım, dostum, oğlum gibi sevdiğim Ozan Partal o kadar güzel bir cümle söyledi ki geçen. Hayranım çocuğa, yani zehir gibi bir çocuk. Bu konuları da çok güzel anlatıyor. Anne babanızla sorununuz varsa, ki bunu yani şu anda beni dinleyen 109 kişi var. 109 kişinin de boş olduğunu düşünmüyorum. Bir şekilde ucundan kıyısından kendi yolculuğunuzda çıktınız, eğitimler aldınız, bir şeyler biliyorsunuz, bir şeyler okudunuz. Dolayısıyla bize atalarımız vasıtasıyla, genler aracılığıyla aktarılmış bir sürü bilgi var. Ve bu bilgiler bizim alanımızda duruyorlar. Bilinçaltımızda duruyorlar. Yaşarken herhangi bir olay durumunda, bir olayda bir dip yaptığımızda bu bilinçaltımızdaki bilgiler, o beyin nöronları yaşadığımız olayla bağlantıyı kurup bize onun aynısını yaşatıyor. Çünkü beynimiz diyor ki sen bunu daha önce yaşadın, işte senin atan yaşadı. Eğer sen de yaşarsan hayatta kalırsın. Çünkü senin annen boğuldu, Ve kurtuldu. Sen de bu yaşamında boğulursan kurtulursun, yaşarsın. Böyle çalışıyor beynimiz. Veya şeker hastası olmuş bir atamız varsa, şeker hastası olma nedeninin o duygunun aynısını bize bu yaşamda belli bir yaşa geldiğimizde o duyguyu yakalayacağımız olayı yaşadığımızda biz de şeker hastası yapıyor. Veya çok kontrolcü bir atamız varsa, tansiyon hastasıysa biz de bu yaşamda kontrolcü oluyoruz ve tansiyon hastası oluyoruz. Eğer ben bunu hak etmedim, adil değil diyen bir adaletle ilgili bir sorun yaşayan bir atamız varsa, biz de bu yaşamda bize adil olmayan durumlar yaşayarak tiroid hastası olabiliyoruz. Veya bir kadın eskiden evinde oturur, çocuklarına bakar, evine bakar, yemeğini yapar. Yani kadın olarak evinde olurdu, dişil olarak. Şu anda kadınlar dişil değil. Dişil yanlarını unuttu. Unuttuk dişil yanlarımızı, unutturulduk. Ne yaptık? Eril olmaya başladık. Yani bir kadın eşiyle beraber hayatta kalabilmek için, karnını doyurabilmek için, geçinebilmek için eril gibi çalışır oldu. Yani çocuklarını büyütmek, onların karnını doyurmak adına mücadele verir oldu. O korkuyu yaşadı. Peki bu korkuyu yaşayan kadın stres dolu değil mi? Bu stresten, karnını doyurma stresini artık atlatıp, o çocuklarına bakamayacak korkusunu atlatıp, belli bir yaşa gelip, belli bir düzeni kurduktan sonra beyin tamir fazına geçiyor. Rahatlıyor. İşte tamir fazına geçtiğinde meme kanseri teşhisi konuyor kadınlara. Oysa stres fazındayken, yani çocuğumun karnını doyuramayacağım, aileme bakamayacağım korkusunu yaşarken beyin diyor ki senin besleyecek bir şeyin var, sütün var, sen bir kadınsın, dişisin. Süt bezlerini, süt kanallarını sütle dolduruyor.
Göğüsler büyür meme kanserinden önce. İri iri olur. Süt dolar. Ne zaman ki rahatlar kadın, orada devreye ne girer? Kistleşme, o süt kanallarına yolladığı sütü yok etmek adına beyin işleme girdiğinde kitleler oluşur. Biz işte orada doktora gideriz. Doktor bir kitle görür. Eyvah, burada büyük bir kitle var, işte biyopsi yapalım vesaire der. Sana bir kansersin dediğinde tekrar stres fazına girersin. Kısır bir döngüyle yaşamın başka başka şekillere döner.